Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz ve çok heyecanlıyım. Çünkü bugün fıçıyı maxlayacağız. İsterseniz direkt başlayalım. Öncelikle bunu fıçıya veriyorum. İlk defa bir kartı maxlayacağım. Çok heyecanlıyım. Direkt on ikinci seviye yaptıktan sonra buradan kitabı kullan diyeceğim. iki yüz tane daha gidiyor, tamam mı? Sonra bunu yüz bin altına maxlıyor hocam abi. Max oldu. Yani şu görüntü, şu görüntünün başka bir tarifi var mı? Max oldu. Vay be, bunu da mı görecektik? Max ilk defa. üç yıldır Clash Royale oynuyorum. üç. üç yıldır ilk defa bir max kartım oldu. Şimdi direkt kupa kasalım. Bir tane de taç sandığı açalım. Sonra da bakalım. on üç level adam da vermezsin ya. İyi oyun. Abi dalga geçiyor oyun, baksana. Bir kartı maxladım diye verdiği adama bak. Best. Best. Ben bu adamı nasıl tutayım? Her şeyi max. Bendekiler on bir seviye. Şöyle göstereyim. Öldürseydin kanka, niye durdun ki sen ya? Bitti abi, öldük. Tomruk da atmadı ona tek. Ben daha ne yapayım? üç taç. Tutulmuyor ki abi. Tutulmuyor. Şu an boş yapıyorsun kardeşim. Her şey max. Gelmişsin burada. Parayı basmışsın. Bir de büyük bir şey başarmış gibi emoji atması yok mu? O kartla bir de altın şeyle yıldızlamış bir de hepsini. Mega Şövalyeci abimize bir ders vermemiz gerek.
Deve vur, deve vur ya. Tomruk da tek atmayacak. Tamam, iyi tuttuk, iyi tuttuk. İksirim de olsun, fıçıyı atacağım bakalım ne kadar iş yapacak. Hadi bakalım. Ben de buradan atağa çıkmam yok mu? Cellatı var, kasırgası olabilir. İskelet ordusu varmış. İskelet ordusu vuracak. Ona yapacak bir şeyim yok. Biraz vuracak o. O iksirini boşa attın kardeşim. De bizim şeye yapacak hiçbir şeyimiz yok. Binicisine bir şey yapamıyoruz. Mega şövalye atacak, gerek yok. Cellatı da max arkadaşımızın. Yarı canı zor gitti be. O vurmasın. Üzer yoksa. Sen oraya iskelet ordunu atarsan ben oraya şeyimi atarım. Klasik birincisine hiçbir şey yapamayacağım. on iki seviye bir de. Zorlarsak yeneriz. Mega şövalyesini attı. Güzel. Cellata değmedi değil mi o? Evet. Fail bir. Alev topumuz. Ya abi binici atma işte. Atma o biniciyi. Atma o biniciyi. Atma o biniciyi. Yok abi. İmkanı yok. Bir şey yapamıyorum ki. Şu biniciyi atması olmuyor ya. Yok abi, hiçbir şey yapamazsın bu adam. Mega şövalye, binici, elit barbar. Desten güzelmiş kanka.
Adam full barzo ya. Mega şövalye, elit barbar, binici. Kanka bir de kraliyet devi alsaydın yani. Tam olurdu. Direkt dev atacağım. Neyi varsa var. X yayı gelmesin de. Biniciye de razıyız. E şu an senin iksirin full boşa gidiyor. Saldıysan işime gelir vallahi. Salmamış. Yine max level. Direkt oraya alev topumu atarım. Tomruğu boş ver. Valkürü var adamın. Her şeyi yine max. Mis gibi abi. Clash Royale'i bırakma sebebi işte. İyi bari Tomruğumuz tek atıyor. O kraliyet hayaleti vurur. Aynası var. Aynası var ya. Neyse biz daha fazla vurduk. Tomruğu prensese mi atacağım, ona mı atacağım? Güzel soru. Adam sıkıntılı. Madenci vursun, çok da önemli değil. Ben yine devle hata çıktım, ona ne yapacağım? İskelet ordusu attı. Vallahi ben ona direkt alev topumu atarım. Onu koruyacaktı çünkü belli. Tomru hazırla. Aga o çok vuracak ya. Keşke atmasaydım. Aynalayacak. Aynala da kurtul. İyi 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 iyi, mis gibi vurmadı çok. Yanlış attı fıçısını. Bu arada öldük biz bu adamı. Öldük biz bu adama. Yine yenildik. Üst üste yenilgiler. Adam max çünkü abi. Max. Ya ne yapabilirsin ki? Bir fıçıyı maxladık diye verdiğin adamlara bak ya.
Dünyanın en iyi şeyini atmış ol. Prensese tek atmıyor Tomruk, daha ne olsun. Tek atmıyor ya. on bir seviye bir daha. Yok, adam max seviye. Benimle aynı seviyede olsa kesinlikle alırım ben bu adamı. Çok kötü oynuyor. Adamın mantığı aynı, bir şey yapamıyorum ama. Prenses vuracak ve bitecek. Ya çok boşsunuz ya. Seviyelere baksan her şeyi max. Her şeyi max. Aktivite günlüğü. on üç, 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 on üç. Bana bak on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on üç. Bu eleman on üç seviye cellat. on iki seviye elit barbar, on iki seviye binici. Bu adama hiç gelmeyeceğim bile. Şuna bakar mısın abi? Her şeyi max bu adamın. Kasırgada pek önemli değil, o max olmasa da olur. Yani eşleştirme sistemini görüyorsunuz. Diyecek bir şeyim yok. Hoşça kalın, bay bay.